Burdur, Teke yöresi diye geçer. Yörüklerin harman olduğu, Türk halk müziğinin, curanın, sipsinin, gavalın, kemençenin, sazın, davulun, zurnanın en güzel çalındığı, en güzel oyunların oynandığı yer. Hüseyin Özdemir kardeşimizle yıllardan beri tanışırız. Sazını, sözünü dinleriz.
Ben 2019'dan bu yana kendi türkülerimi de yakmaya başladım. Daha önce ustamalı eserleri çalıp söylerdik. Artık demek ki bardak doldu ki Taşhan'ından da yeni yeni eserler üretmeye başladık.
Evet.
Bunu Antalya Radyosu'nda, TRT Türkü'de, ondan sonra televizyonlarda yayınlıyorum. Aynı zamanda Kültür Bakanlığı sanatçısıyım. TRT'de eserlerim var. Şimdi de size bir yakınımızın başından geçen olayları anlatan Bekir Efe Zeybeği diye kendi eserimi seslendireceğim. Arkasından, eserin arkasından da işin, olayın hikayesini anlatacağım.
Önce hikayeyi anlatalım, sonra mı dinleyelim? Millet neyi dinlediğini bilsin.
Tamam. Şimdi olay 1900'lü yılların ilk 10-15 senesi arasında geçiyor. Yani Osmanlı'nın yıkılma dönemleri, Cumhuriyet'in kurulma dönemleri arasında geçiyor. Olay şöyle gelişmiş. Güney Ovası'nda Horoz diye bir köyümüz var. Halen de o köyde hayat devam etmekte. Horoz köyünde bir kadının, dul kadının iki çocuğu var. Birisi kız, birisi oğlan. Birisinin adı Bekir, birisinin adı Elif. Dul kadıncağız kocası ölünce çocuklarını ameliyeye giderek, işte el işlerini tutarak, ne bileyim ahırlarda şurada burada çalışarak hayatlarını devam ettirip çocuklarını büyütüyor. Bekir 18 yaşına gelince, daha önceden askerlik, ilk askerlik şimdiki gibi değilmiş. 18 yaşına dolduran askere gidermiş. Bekir Efe dediğimiz genç askere Burdur'a geliyor. Burdur'a gelip askerliğinin acemi birliğini bitirince yaya olarak köyüne dönmeye çalışıyor.
Evet.
Askerden izinli dönerken, dağıtım iznine dönerken tabii yaya dönülüyor. Eskisinden şimdiki gibi yol yok, vesait yok. Yarışlı köyünün arazisine girince o arazi beylerinmiş.
Bey atla gezerken bunu görüyor. Sen izinsiz benim arazime niye girdin diye. Çocuğu kırbaçla dövüyor. Yani neredeyse hastanelik edecek vakite vaziyete getiriyor ve bırakıp gidiyor. Çocuk 3-5 saat sonra uyanıyor. Daha sonra köyüne yaya olarak 1-2 gün sonra varıyor. Annesi çocuğun durumunu görünce her tarafı tabii yara bere, sırtı başı bütün kırbaç izi. İşte hamurla, bulgur lapasıyla iyileştiriyor. Daha sonra çocuk askerliğinin dağıtım izni bitince geri dönüyor, Burdur'a teslim oluyor. Bir nöbetinde de mavzerini alıyor, mermilerini alıyor, firar ediyor. Tekrar aynı yoldan Yarışlı köyüne doğru varıyor. Sonuçta ağa ile karşılaşıyorlar. Ağa gene buna küfür ediyor. Ağza alınmayacak sözler söylüyor. Gene dövmek istiyor. Tabi elinde de mavzer olunca ağayı vurup öldürüyor orada. Ondan sonra da dağa kaçıyor. Kaçtığı dağ da köyünün güney yamacında olan Eşeler Dağı. Eşeler Yaylası yani. Neyse Eşeler Yaylası'nda çobanlarla tabii arkadaşlık kuruyor. Yeşilova'da babasının asker arkadaşları falan var. Onlarla haberleşiyor. Yiyeceğini içeceğini onlardan temin ediyor. Aradan 1-2 sene geçiyor. Başına ödül konuyor bunun. Ağalar 100 altın ödül koyuyorlar. Daha sonra bunun babasının bir berber arkadaşı var. Berber arkadaşı katırla buna heybelerin içinde, torbaların içinde yiyecek içecek götürüyor. Tıraşını ediyor. Geriye dönüyor neyse. Fakat berberin komşusu uyanıyor. Ya diyor, sen yaylaya gidiyorsun. Torban dolu, heyben dolu. Dönüyorsun boş. Yani bunda bir iş var. Tabi olaylar da bilindiği için sonunda berberin ağzından kaçıyor. İşte böyle böyle diye. Komşusu da diyor ki ya bunun madem başına ödül koydular. Bunun diyor kafasını sen kes gel. Verelim ağalara, alalım 100 altını. Neyse arada bu defa o komşusu uzatmalı başçavuşa olayı aksettiriyor. Başçavuş da uyanık. Siz diyor onu öldürün, kafayı getirin. Ben götüreyim ağalardan parayı alayım. Altınını alayım. Üçe pay ederiz. Bu arkadaşlar uzatmalının lafına inanıp Gidiyorlar işte diyelim ki komşusu değil de berber gidiyor daha doğrusu. Bir ardıcın altında bunu tıraş ederken kafasını kesiyor Bekir Efe'nin. Kafayı koyuyor torbaya, getiriyorlar, veriyorlar uzatmalıya. Uzatmalı alıp gidiyor. Altınları alıyor. Ondan sonra geliyor o berberle komşuya. Siz diyor katil oldunuz. Devletten kaçamazsınız. İşte şöyle olur, böyle olur. Bunların haklarını vermiyor. O arada da tayini de çıkıyor. Çekip gidiyor. Tabii Bekir Efe'nin kafası Yarışlı köyünde.
Evet.
Ağalar onları daha doğrusu Bekir Efe'nin kafasını alınca inanıyorlar işte Bekir Efe'nin olduğuna. Atıyorlar bir dağ başına. Aradan 5-6 ay geçiyor. Bir yağmur, bir kar, bir tufan. Köyün orta yerine geliyor bir kuru kafa. Tabii olay da biliniyor. Bilinince daha sonra berber bulunuyor. İşte berbere ardıcın altındaki gömdüğü ölüyü bulduruyorlar. Annesinin haber oluyor. Annesi ağıtlar yakıyor. Yani çok acıklı bir olay olmuş oluyor. Yani bunu kitabını Neşet Gökoğlan diye rahmetli oldu. Yeşilova'nın emekli halk eğitim müdürü kitap haline getirmiş. Ben de yazılan kitabın noktalama işaretlerini falan düzgün yazamamış hocam yaşlı olunca. Ona yardımcı oldum. Cümlelerini düzelttik. Baskıya da verildi. Şu anda kitabı da var yani. Horozlu Bekir Efe diye roman halinde kitabı da yayınlandı.
Sen de bunu türküye döktün.
Tabii ben bu olayı hem okumuş oldum hem kitaba diyelim ki aksettirmiş olduk.
Evet.
Daha sonra da içimden geldi. Ben buna bir türkü yaktım Bekir Efe diye. Ve son yıllarda ülkemizde yani Zeybek türküsü yok.
Evet.
Bir Zeybek türküsü yapmış oldum.
Buyurun.
Bekir Efe diye namım var idi efem. Yüreğimde yağ kalmadı anam eridi. Ela gözler dağ başında çürüdü efem. Zaptiyeler bedenimi anam sürüdü. Zaptiyeler bedenimi anam sürüdü. Asker oldum ben 18 yaşında efem. Pusu yedim eşelerin anam dağında.
Başımı kestiler ardıç altında efem. Berber ile uzatmalı girdi kanıma. Berber ile uzatmalı girdi kanıma. Güney ovasında horoz köyümüz efem. Eşeler dağında kaldı anam ölümüz. Eşeler dağında kaldı anam ölümüz. Güney ovasında horoz köyümüz efem. Eşeler dağında kaldı anam ölümüz. Eşeler dağında kaldı anam ölümüz.
Efe olduk, yakılmadı türkümüz efem. Zaten öksüz viran kaldı anam hanemiz. Zaten öksüz viran kaldı anam hanemiz.
Şimdi Bekir Efe'nin türküsü yakılmadı sözüyle bitiriyorsun.
Evet.
Ama sen yaktın artık.
Evet, en son türkü de yakıldı.
Türküsü yakıldı diye değiştirmekte fayda var.
Evet. Nereye?
Yayla yollarında kaldım yalnız.